Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Yok lan, bu sefer giriş olmadı. Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Ben Arda, bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Sünger Bob Reis'in haritasının Part 2'sine hoş geldiniz. Evet. Şimdi Part 2'de en son burada kalmıştık. Sünger Bob'un aşçılık yerinde. Tamam. Hazır. Buradan da Bay Yengeç'in ofisine gidebiliyorduk. Ama ve lakin buraya ne yaptınız? Ne yaptınız buraya? Oha. Bu ne oğlum? Buzluk mu lan bu? Herhalde öyle. Galiba buzluk bura. O zaman çıkalım. Tamamdır. Şimdi madem burası yengeç kovası, burası da işte o yer, yeşil içecek satılıyordu ya, işte oraya, o yer. O zaman fasulye yere düşer. Ho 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 ho. Şimdi öncelikle Sünger Bob'un evi burada. Tamam mı? Kapısı açılmıyor abi. O yüzden uçarak üstten gireceğiz. Ananaslar bir yerimize batmasın da. Pardon, ananasın dikenleri. Ah, ah, çok pis battı. Ah. Şimdi bizim alttan kütüphaneye inmemiz lazım. Kütüphane nerede? Orası banyo. Tamam. Burada gardırop var. Ya eş dolap. Gardırop neydi ya? Unuttum. Yani kütüphane. Şimdi şuradan bir merdiven var. Çıktık. Tamam. Hop. Şimdi buradan çıkalım.
Evet. Sünger Bob Reis'in orası. Yalnız bu kırmızı olacak ya. Yanlış yapmış. Tamam ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Sen nasıl adamsın ya? Hop hop tamamdır. Kır lan bunu. Bunu. Kır. Kır. Şöyle onu yapacağına şöyle 3 tane yatak koy ya. Sünger Bob mu böyle yatıyoruz ya? Buradan da işte yenge ses. Evet. Bağırdığımıza göre bir dakika ya. Şuradan ok geçiyor mu? Aynen. Ok gidiyor. Peki eşya atabiliyor muyum? Atamıyorum. Peki ok neden gidiyor? Gördüğünüz gibi. Hop. Ateşli ok. Okun ateşliğini görüyorsunuz zaten. Değil mi? Hop. Hop. Hoppa. Şunu da kır. Geri sen gelsen gönder. Oraya şöyle. Tamam. Oldu. Sünger Bob'un ananasına girdik. Şimdi Squidward'ın kendi kafasına girelim. Hop hop. Lan. Hı. Şöyle. Squidward'ın evi de böyle. Burada bir crafting table var.
Sonra bunun üst katları olması lazım ama ben bir bakayım. Şuradan al şunu. Lan ondan lan canım. Adamı hasta etme lan. Bu ne bilmiyorum. Bu havuz galiba. Oh. Diye burada klarnet çalarken da ben az önce hiç konuşmadım değil mi? Yok, buraya yatak odası. Buradan böyle gidiyor, buradan böyle gidiyor. Buradan buraya çıkıyor. Sonra buradan yukarı çıkıyor. Sonra şurayı kırıyor. Sonra şunu yapıyor. Sonra böyle yapıyor. Ve aşağı iniyor. Bunu ne için koydu acaba? Sıçıyor galiba buraya. Diye. Olabilir. Olabilir. Olmaz. Evet, tamam. Tamam. Şu. Bak nasıl bildim ama. Lan. Kastı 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 kastı. Güzel. Tamam. Ben sıkıldım, hadi çıkalım. Tamam. Squidward'ın evi de böyle kötü bir şekilde bizi karşılıyor. Evi dur bak. Yansın orası. Yan. Cayır cayır yan. Yan. Harika. O yanmaya devam ede dursun. Şey var mı acaba ya? Esrarengiz kasabanın map'i. Ve burası bilin bakalım kimin evi. Bilin bakayım kimin evi. Patrick. Evet arkadaşlar, burası Patrick'in evi. Mal. Tam bir mal. Sünger Bob da öyle. İkisi mal mal takılırken ki mekan. Hatta şey, Sünger Bob burada şeyi çalıyor. İstediği o sır kutusunu çalmaya çalışırken hatırlıyorum.
Ve 9 dakika o anan. Çok güzel. Abi bunu çok güzel yapmış. Anan. Ve baban. O zaman hepsini kıralım. Biz de olmayalım. Aa, plaj. Sünger Bob'daki plaj. Da sahilin yanına niye sahil yapıyorsun? Ha, niye anonim oluyorsun? Ha, ne bakıyorsun? Bayağı derin yapmış. Evet, en derini burası. Aa, daha çıkamadık. Aa, çıktım. <sighs> Evet, Bikini Bottom da sanırsam bu kadar. Bir tabela var da bir şey yok tabelada. Aa, lan. Ben daha hiçbir şey görmemişim ya lan. Aa, burada şey vardı. Barmen. Şey Larry miydi? Aynen, adı Larry'ydi. Şey adını unuttum. Soydu ya. Burada Sandy'nin. Yani camlar gözükmüyor. Sandy'nin evi be. Şimdi şuradan şunu al. Koyulmuyor lan. Böyle açar. Sandy'nin ağacı. Herkes bilir bunları. Dang dang. Buraya niye yün koyuyorsun abicim ya? Aa, üst kat yatak. Yatak.
Tamam abi. 12 dakika olmuş. O zaman videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir like olursa çok sevinirim. Like olmasa da olur. Yeni bölüm illa gelecek kanalın aktifliği için. Ama like atarsanız videolar daha çok gelir. Bunu unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay diyeceğim ama daha demeyeceğim. Şimdi bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.